Bugün, I E E E Hydronauts projesi için araştırmalarımın ilk günüydü. Bu süreçte özellikle uzaktan kumandalı sistemler üzerine odaklandım. Bu sistemler, Remotely Operated Vehicle, R O V olarak biliniyor ve genellikle denizaltı keşifleri, sanayi uygulamaları ve araştırmalarda kullanılıyor. İlk olarak, bu sistemlerin mekanik yapısını inceledim. Özellikle hareket kabiliyeti, stabilizasyon sistemleri ve su altındaki basınca dayanıklılık konularında araştırmalar yaptım. Tasarım sürecine başlamadan önce, bu temel konular hakkında net bir bilgi edinmek önemliydi. Bugün benim için en büyük kazanım, uzaktan kumandalı su altı araçlarının temel prensiplerini daha iyi anlamış olmamdı. Önümüzdeki günlerde sensör entegrasyonu, kontrol algoritmaları ve malzeme seçimi gibi konular üzerine detaylı çalışmalar yapacağım. Hydronauts projesi için attığım ilk adımdı. Her gün ilerlememi kaydederek süreci belgelemeye devam edeceğim. Eğer bu videoyu izliyorsan, sen de bizimle bu inanılmaz serüvene ortak olabilirsin. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsan kanala abone ol, bu videoya like bırak ve yorumlara düşüncelerini yaz. Hadi sen de Türkiye'nin en gelişmiş A U V'unu birlikte inşa etmemize destek ol.